I make a cake every Sunday.
Her pazar bir kek yaparım.
She makes me laugh with her jokes.
Şakalarıyla beni güldürür.
We made a reservation for dinner.
Akşam yemeği için rezervasyon yaptık.
He was making a lot of noise last night.
Dün gece çok fazla gürültü yapıyordu.
They have made a big mistake.
Büyük bir hata yaptılar.
She is making a sandwich for lunch.
Öğle yemeği için bir sandviç yapıyor.
I will make an effort to improve my Turkish.
Türkçemi geliştirmek için çaba göstereceğim.
You must make a decision soon.
Yakında bir karar vermelisin.
He has been making a lot of progress.
Çok ilerleme kaydediyor.
They were making plans for the weekend.
Hafta sonu için planlar yapıyorlardı.
She will have made dinner by the time we arrive.
Biz geldiğimizde akşam yemeğini hazırlamış olacak.
I had made a promise to help him.
Ona yardım etme sözü vermiştim.
We are going to make a presentation tomorrow.
Yarın bir sunum yapacağız.
You should make sure everything is ready.
Her şeyin hazır olduğundan emin olmalısın.
He might make a new friend at the party.
Partide yeni bir arkadaş edinebilir.
They could have made a better choice.
Daha iyi bir seçim yapabilirlerdi.
She is made to feel special by her friends.
Arkadaşları tarafından özel hissettiriliyor.
I would make the same decision again.
Aynı kararı tekrar verirdim.
We have to make the payment by tomorrow.
Ödemeyi yarına kadar yapmak zorundayız.
He made me a promise he couldn't keep.
Bana tutamayacağı bir söz verdi.